Mehdilik özlemi, Mehdilik aşkı Müslümanın vasfıdır. Ta Peygamber Efendimiz bile Mehdi'ye hep aşk ve özlem duymuştur. Hep sevgi duymuştur. Aşkla, sevgiyle anlatmıştır evladını. Hayranlıkla bahsetmiştir Mehdi'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabeler gece gündüz soruyorlardı Mehdi'yi Peygamberimize. Her namazdan sonra Mehdi'yi anlattım başlıyorlardı Peygamberimize. En hoşlarına giden sohbet Mehdi sohbeti. Ahir zaman sohbeti. En çok nakil de ahir zaman hadislerindedir. Bak sahabelerin dikkatine burada dikkatlerinizi çekiyorum. Ne diyor Fethullah Hoca? Fıkhi konuları bile diyor bu kadar çok sahabe nakletmemiş diyor Mehdi konusunda. Bak fıkhi konular. Fıkhi konuların çok çok üstündedir diyor sahabelerin nakilleri. Mehdi konusunda. Acayip bir hayranlık varmış sahabede. Namaz kılarken bile safların arasında arıyorlarmış Mehdi'yi.
Maşallah.
Tabi'in. Yani peygamberin vefatından sonra namaz saflarının arasında aramışlar Mehdi. Sürekli gündemde. O kadar hayranlık duymuşlar. Şimdiki gibi örtbas etmek için dünya çapında, dünya tarihinde görülmemiş bir gayrette gayret etmemişler. Hiç görülmemiştir geçmişte Mehdi gelmeyecek propagandası. Ahir zamanda da dünya tarihinde görülmemiş şekilde propagandası yapılıyor Mehdi gelmeyeceği. Bak daha önce Mehdi gelecek diye propaganda yapılırken geniş çaplı, şimdi dünya tarihinde, İslam tarihinde görülmemiş şekilde Mehdi gelmeyecek propagandası yapılıyor.